Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer yanımda kimse yok. Arkadaşlarım hep çünkü büyük ihtimalle yeni karakteri kupa kasıyorlar ona. Ben bugün video çekeceğim fakat oyun oynamayacağım. Hmm, bugün arkadaşlarım biri gelirse onunla teke tek atacağız. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir tanesini çağıracağım. Seman Hoca Kupa, o da kulübümüze yeni gelmiş. Kulübümüze yeni gelmiş arkadaşlarıma davet ediyorum fakat gelmiyor. Gelmesin, kendisi bilir. Evet arkadaşlar, burada siz de kulübümüze katılabilirsiniz. Kaç defa tanıttım zaten, bence daha tanıtmama gerek yok. Çünkü ben bayağı uzaktayım internetten. Kulübe girmeyecek. Evet, girmiyor zaten. Şimdi hemen çıkalım odadan arkadaşlar. Çık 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 çık. Odadan bile çıkmıyor. Hala yavaş şu an internet. Şimdi arkadaşlar bugün Edgar'ı deneyeceğiz. Deneme arasında. Puanlayacağım. Ben bayağı kastım onu. yüz kupa falan yaptım onu. Ee, bu arada kanala abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı az abonemiz var. Evet, gördüğünüz gibi başlayalım. Evet. Bakın atkısı dövüyor. El Primo gibi. Gördüğünüz gibi yani çok da güzel değil bence ama güzel yine de. Mesela yere atladığı zaman hasar vermiyor ultisi. Baksana internet o kadar yavaş ki yani şu an oynayamıyorum bile. Yarın yargı videosu gelecek. Neyle yargı gelecek? Yeni karakter bu karakterle yarın yargı videosu getirecek. Büyük ihtimalle gelir yarın. Çünkü yarın pazar olduğu için daha güzel olur bence. Herkes evdeyken izler videomu diye düşündüm ve yarın güzel bir yargı videosu gelir. Arkadaşlar bu arada şey e, fotoğrafları güzel olmuş mu, kapakları? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü kapakları bayağı uğraştım onları bulmak için arkadaşlar. O Dynamike falan onları bayağı uğraştım bulmak için. Hmm, şimdi çok fazla uzatmayayım lafı, diğer yerlere geçelim ve oyun şu an çöküyor neredeyse. Arkadaşlar bu arada birkaç, yani bugün kuzenimde de aynı hata oldu. Kendi hesabıma girebildim fakat o e, diğer hesaba giremedim. Çünkü arkadaşlar bir sıkıntı oluyor. Sunucuya bağlanamıyor diyor. O yüzden giremiyorum hesaplara. Sadece bu hesapta bu karakteri kasıyoruz. Edgar'ı. Edgar'ı kasıyoruz. Evet, Edgar'ın vuruşları güzel. Vurdukça can sağlıyor bize. Ve ben bunu tabii ki de çok fazla güç puanı hatta çıkartamadım bile. Çünkü arkadaşlar benim bir sürü otuz bir tane karakterim var. Buna çıkmıyor çünkü bu yeni olduğu için diğerlerine çıkıyor.
Benim zaten birçok karakterim yedi seviye. Bir altı tane beş tane karakterim. dokuz, sekiz, dokuz tane aksesuarım eksik neredeyse. Şimdi onları da göstereceğim eksik aksesuarları da. Bu arada Ed- Edgar'ı beğendiniz mi? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün kastı, o yüzden kusura bakmayın. Uzak odadayım. Size kaliteli video çıkartmak çıkartabilmek için çok ses var içeride. O yüzden bugünlük böyle idare edeceğiz. Şimdi hemen şunu da öldürelim ve çıkalım. Evet, çıkış dedim. Çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, geldi. Kaç tane aksesuarımız eksik ona bakacağız. Şimdi bir tane bir. Hmm, bakalım başka bunun aksesuarı var mı? Yeni yok. Hmm, başka neyim var? Carl'ın iki. Jacky'nin yoktur. Jacky full, evet. üç. Başka ne var? Poco sekiz seviye. üç tane var şu an eksik. Ya bunu çıkartmıştım geçen. Onların iki de var. Arkadaşlar bakın. dört, beş, altı, yedi tane aksesuarımız eksik. Bu da aynen sekiz, dokuz. Aynen dokuz tane aksesuarımız eksik gördüğünüz gibi. O yüzden bu hesabı çok fazla kullanmıyorum. Sinirlendim. Niye? Çünkü geçen aksesuar yoktu. Karakter çıkartacağım arkadaşlar. Benim destanslarım full. Bakın gizemlerim yok sadece. Ee, o Sprout'la hesap işte arkadaşlar, ona giremedim sabah. Hmm, bakın. Pem'i de zaten yeni çıkarttık. Güzel bir karakter. Onu hiç kasmadım. Onu kupa kasma için bakın. Bibi yeni. Bu yeni. Bu yeni. Benim başka iki yüzün altında kupalı karakterim var. Gale'da savaş kutusundan çıkartmıştım dükkanda ücretsiz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi normal kupalar. Hatta en çok kupaya bakalım. Kimmiş? Evet, beş yüz yirmi iki kupa Jacky. Çok severim kendisini. Jacky ile bayağı oynamışımdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu arada bir şey daha söyleyecektim. Onu unuttum. Onu düşünmeye çalışıyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.